Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün 27 Kasım Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün Ay Kova burcunda ilerliyor. Ancak gün genelinde Ay çok rahat açılar yapmayacak. Bu nedenle biraz dikkatli olmamız gereken enerjiler var. Sabah saatlerinde Ay Akrep burcunda gerilemekte olan Merkür'le dik açı yapacak. Bu ne demek? Gün başlarken duygularımızla düşüncelerimiz arasında denge kurmakta zorlanabiliriz. Daha huzursuz hissetmemiz, stres hissetmemiz mümkün. Tabii ki iletişim sorunları, haberleşmede bazı problemler, ulaşımda bazı sorunlar çıkabilir karşımıza. Kullandığımız iletişim araçları, araç gereçler, elektrikli araçlarda bazı sorunlarla daha fazla karşılaşabiliriz. Özellikle sabah saatlerinde bu günlük işlerimizi biraz aksatabilir. Daha sakin olmakta, toleranslı olmakta fayda var. Öğle saatlerinden itibaren bu sefer Ay Akrep burcundaki Venüs'le dik açı yapacak. Çevremizdeki ilişkilere, özellikle kadın figürlerle ilişkilere dikkat edelim. Çünkü bazı memnuniyetsizlikler olabilir. Gece saatlerinde ise gerilim devam ediyor. Ay bu sefer Boğa burcundaki Uranüs'le dik açı yapacak. Bu daha huzursuz edici, daha gergin bir açı verebilir. Bazı sürprizler de olabilir, beklenmedik ani değişimler olabilir. Gün genelinde mümkün olduğunca sabit burçların, özellikle Kova, Aslan, Akrep ve Boğaların temkinli olmasına fayda var.